Evet, köklü ifade sorusu verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar bu kök içinde kök sorularında önce en içteki kökle toplamak gerekir. Yani 3. dereceden kök vardı burada. 2'yi içeriye atacağız. 3'ü yazdık. 2'yi de 2 üssü 3 olarak atıyoruz. Yani 8. 2 buradan 2 üzeri 3 olarak giriyor. Kök dereceleri de tek bir köke indirmek için çarpılır. Bölü. Aşağıda ise kök dereceleri eşit olmadığı için bu çarpma işlemini gerçekleştiremiyoruz. O halde 3'ü 2 ile genişletirsem içerideki 2'nin üstüne de 2 ekliyorum. Yani 6. dereceden kök 4 çarpı 6. dereceden kök 2 olacaktır. Birincisi 6. dereceden kök 24, aşağısı ise 6. dereceden kök 8 oldu. Sadeleştirmemizi aynı dereceden kök olduğu için yapabiliriz. 6. dereceden kök 3 olarak sonucu buluruz.